Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Lezzetli sunumlar sayfama tekrar hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için e, kolay bir pizza yapacağız. Bazlamadan bir adet e, bazlamayı ortadan ben ikiye ayırdım. E, bir buçuk yemek kaşığı kadar salçayla sosumu hazırladım tabanı için. Zeytinimiz var, kaşarımız, salam, sucuk, mantar. Bir adet de varsa domates. E tabi üstüne eklerde bulunabilirsiniz. Mısır olabilir, biber olabilir. Canınız ne isterse onları ekleyebilirsiniz. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. Malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Salçalı sosumuzu tabanına güzelce yedirerek sürüyoruz. Diğerine de aynı işlemi uyguluyoruz. Evet, salçamızı tabanına güzelce yedirdik. Daha sonra koymak istediğimiz malzemeleri sırayla koyuyoruz. Öncelikle ben domateslerimi ekliyorum. Fazla eklemiyorum çünkü çocuklar çok fazla sevmiyorlar. Daha sonra mantarlarımı ekliyorum. Salamlarımı ekliyorum. Biraz bol malzemeli olunca daha da güzel oluyor. Sucuklarımı Çok aşırı da kullanmıyorum çünkü bir bazlamadan daha yapacağım ben. Kalan malzemelerimle zeytinlerimi ekliyorum. Benim çocuklarım fazla zeytin sevmediği için içerisinde çok da fazla kullanmıyorum. Şöyle birkaç adet görünüm için olması yeterli. Ben e, kaşarımı biraz e, pizzam piştikten sonra üzerine ilave edip tekrar sıcak fırına vereceğim. Daha sonra pizzamız hazır hale gelecektir. Evet, birazcık pişirdim ve üzerine kaşarını ilave ediyorum. Kağıdım biraz yanmış kenarları. Görüntü itibariyle güzel olmayabilir ama biliyorsunuz ki yeniyim. Evet, pizzalarım pişti. Servise hazır hale geldi. Şimdi dörde bölüyoruz ve servis tabağımıza koyuyoruz. Evet, pizzalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.